Yeni bir kariyer modu videosundan daha herkese merhabalar.
Now then, Anthony Baker, you're not getting any younger, but you have been involved in your fair share of qualifying sessions in a, an illustrious thirty-year career.
Sezonun ilk yarısına Macaristan Grand Prix'si ile noktayı koyacağız. En son Almanya'da çok iyi bir sonuç almıştık.
How do you deal with the pressure when you have that one chance to deliver a perfect lap?
Onun öncesinde e, İngiltere'de güzel sonuç aldık. Yine Avusturya ile beraber artık ciddi bir şekilde hızlandık.
It's not so much about dealing with the pressure, it's more about how you approach the risk and just how much of it are you willing to take.
Ama Macaristan'da işimiz zor olacak. Hem aracımız buraya çok uygun değil, hem de güncelleme getirmedik.
You're constantly balancing the car on the edge of grip from braking, cornering and traction, and over the course of a lap, it's easy to get that balance wrong, and that's why achieving the perfect lap is almost impossible.
Belçika için e, daha fazla güncelleme yapacağız. Zaten bir kısmını e, Almanya Grand Prix'sinde yapmıştık. Belçika'ya gelecek şekilde ayarladık.
As you say, I've been doing this thirty years now, and it never gets any easier.
Bu yarışta biraz daha hasar azaltma haftasında olacağız. Yani elimizden geleni yapacağız ama genellikle hasar azaltma haftası olacak. İlk turumuz için çıkıyoruz. Şu anda Verstappen'in geçici olarak liderliği var. Bulutlar pisti kaplamış durumda. Bu pisti fazla sevmiyorum. Yani Monaco bile buradan daha eğlenceli. Yani oynanış açısından Monaco buradan çok daha zevkli. Yani bu tabii ki benim kişisel görüşüm ama bu pisti fazla sevmiyorum. Evet, şimdi ikinci sektöre doğru yaklaşıyoruz. Çok iyi bir tur olmadı bu. Yani ilk sektörde falan da iyi bir derece çıkartamadık şu anda. Verstappen'den iki nokta beş saniye yavaşız ikinci sektörün sonunda. Resmen ezecekler bizi bu hafta. Red Bull'dayken de burada iyi sonuç alamamıştık. McLaren'de bir galibiyetimiz var burada. Sezonun dönüm noktalarından biriydi McLaren kariyerinde. Hamilton yarış dışı kalınca güvenlik aracının gelmesiyle sanal güvenlik aracından faydalanıp liderliğe çıkmıştık.
There's only one lap of fuel remaining.
İkinci kez çıkıyoruz piste. Yarış içerisinde daha güzel bir mücadele izleyebiliriz sıralama turlarına göre. E, şöyle bir planım var. Eğer çok geride kalırsak ters lastik yapmayı düşünüyorum. Zaten e, başka türlü puan alma şansımız yok. Orta hamurla başlayıp yumuşak lastiklere geçerek yarışın sonlarında belki bir iki puan alabiliriz. İlk sektörde sıfır nokta altı saniye gerideyiz Verstappen'e göre. Bu Macaristan Grand Prix'sindeki şu körbleri hala düzeltmemişler F bir iki bin yirmide. Oynanış görüntülerinden gördüğüm kadarıyla. Belki düzeltirler ilerleyen günlerde ama pek sanmıyorum. Start düzlüğüne çıktığımızda sıfır nokta yedi saniyelik bir gelişimle on yedinci sıradayız. iki nokta sekiz saniye geride.
We're all ready for tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
Evet, Magnussen on dördüncü sırada tamamlamış. on sekizinci sıradan üç saniye geriden yarışa başlayacağız.
Verstappen, Hamilton and Carlos Sainz. With qualifying wrapped up, we now have
It's always wonderful.
Yani üç saniye yavaş kalmışız pole derecesine göre.
wonderful to come back to the lively Hungaroring. A popular destination this, nice and close to the beautiful city of Budapest, with some exciting racing to boot.
Geçtiğimiz yıla göre oldukça kötü durumdayız. Yani takımımızın kötü olmasının da bu konuyla ilgisi var ama
Who can forget Michael Schumacher pushing his old teammate Rubens Barrichello up towards the pit wall in twenty ten, or those great races of twenty fourteen and twenty fifteen as well.
Macaristan Monaco'nun bariyersiz versiyonu gibi. Hep bunu söylerler. iki bin on dokuzda Verstappen ve Hamilton'ın burada kıyasıya bir mücadeleye girdiklerini görmüştük.
fourteen corners then for our drivers to navigate at the two point seven mile Hungaroring today. It's six lefts and eight rights around a lap here, with average speeds in the region of a hundred and twenty miles per hour.
dört nokta üç kilometre uzunluğa sahip on dört viraj var. Özellikle ikinci sektör sonunda lastiklerimiz aşırı derecede ısındığı için üçüncü sektörde yol tutuşu kaybediyoruz.
Anthony Davidson, a very warm welcome to you as you join me in the commentary box for today's event.
Ferrari'nin iki bin on dokuzda yaşadığı sorun gibi Ferrari ilk sektöre Vettel'le, Leclerc'le en iyi derecelerle başlıyordu.
Let's have a chat about Williams. They haven't had a single retirement in the last ten races. What do you make of the car's reliability?
Daha sonrasında ikinci sektörde biraz yavaşlıyordu.
I think they can be fairly pleased with that record so far.
Üçüncü sektörde tamamen kazandığı zamanı kaybederek Red Bull ve Mercedes'in gerisine düşüyordu.
The first thing any good car needs is a solid, reliable base with which to build on, and they seem to have that this season.
Aynısını biz yaşıyoruz şu anda.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race.
Evet, grid'e bakacağız hep beraber.
Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position.
Max Verstappen pole'den başlayacak. Yanında Lewis Hamilton var. İki Toro Rosso pilotu ilk iki sırayı kapatmış durumda.
And Lewis Hamilton completes the front row. Considering the rest of the grid, we have Sainz, Gasly, Alexander Albon, and Kvyat, Perez, Webber, Giovinazzi, and Charles Leclerc, Stroll, Ricciardo, Romain Grosjean, and Magnussen, Vettel, Butler, Lando Norris, and an Alfa Romeo, Hulkenberg, and Valtteri Bottas begins the race from the back of the grid.
Üçüncü sırada Carlos Sainz, dört Pierre Gasly olacak. beş Albon, altı Daniil Kvyat, yedi Sergio Perez, sekiz Lucas Weber, dokuz Antonio Giovinazzi ve on Charles Leclerc. Leclerc takım arkadaşına göre bayağı geride kalmış. Grid cezası da almadığı halde onuncu sıradan başlayacak yarışa. on sekizinci sıradan başlayacağımız kesinleşti. Ters lastik yapacağız.
And with lights out just moments away, it's time to go down to the track.
Avantajlı olabilmek için. Olabildiğince dışarıda kalmayı deneyeceğim. Çünkü yumuşak lastikler hızlıca aşınacaktır. Ama duruma göre erken pit yapmak zorunda kalabiliriz. Çünkü a-, e, turlar bitebilir. Avantajımızı kaybedebiliriz. Yakıtımızı da ayarladıktan sonra sezonun ilk yarısına noktayı koymak için sezonun ilk yarısındaki son yarışa beş kırmızı ışığın sönmesiyle beraber start veriyoruz. Şu anda yerimizi koruyacağız gibi görünüyor. Arka taraftan Hülkenberg'le Bottas boşluk arıyor kendine. Devon Butler ön tarafta farkı açtı. İlk virajda boşluk bulabilecek miyiz acaba? İç tarafa doğru dalıyoruz. İki lastiğimizi birden kilitledik ama on altıncı sıraya çıkmak için uğraşıyoruz. Sol tarafta Sebastian Vettel var. Daha iyi bir çekişle beraber şimdi on beşinci sıraya yükselmiş olduk. İyi bir şekilde başladık yarışa. üç sıra kazandık. Önümüzde takım arkadaşımız Kevin Magnussen. Orta lastiklerle başlayan tek araç olabiliriz arka tarafta. Bu arada Magnussen'e çok iyi şekilde yaklaştık. İlk sektör sonunda belki bir atak deneyebilirdik ama son anda gidecek boşluk bırakmadı bize. Bu şekilde ilerleyip ön grupla olan farkı sabit tutmamız lazım. Biraz arkadan kayma yaşadık. Çok erken fren yapıyorlar. Ön taraftaki grubun biraz farkı açması lazım. Bu şekilde sabit tutabilirsek arayı, yumuşak lastikleri geçtiğimiz zaman bunları çok rahat bir şekilde aradan çıkartırız. Yine de geçiş yapmak için uğraşacağız orta hamurda. Yani sadece onların yakından takibinde kalmayacağız. Yani atak yapmak için fırsatımız olursa tabii ki bunu değerlendireceğiz.
Şimdi ilk turu tamamlayacağız. Max Verstappen'in liderliği devam etmekte. bir yirmi üç yüz altmış sekiz ile ilk turu tamamladı. Start düzlüğüne çıkıyoruz. Bu arada ön tarafta Lucas Weber hava koridorundan faydalandı. İç tarafa doğru geçti ilk viraja yaklaşırken ve Pierre Gasly'yi geride bırakarak Red Bull'u avlamış oldu böylelikle. Racing Point pilotu zaten Red Bull'dan çok daha hızlı bir araç. Rahat bir şekilde Gasly'yi aradan çıkartmış oldu. Ön taraftakiler beklediğim kadar hızlı bir şekilde fark açıp ilerleyemediler. O yüzden bir şansımız olabilir. Bu arada Vettel arayı kapattı. Hava koridorundan faydalandı. İlk sektör sonunda dış taraftan gelebilirdi. Ufak bir temas yaşandı bu arada. Ama yerimizi korumayı başarıyoruz. Zor da olsa Vettel'i arkada tutmayı başardık. Biraz hızlanmak lazım. Sonraki tur, e, D R S açılacak. Öyle olunca direkt avlayabilirler bize. Bu, e, orta hamurdaki avantajımız üç dört tur sonra ortaya çıkacaktır. Çünkü onların lastikleri aşınacağı için bizim lastiklerimiz daha iyi konumda olacak. Böylelikle biraz avantaj sağlayabiliriz. bir nokta bir saniye ileride Magnussen. Kendisi bu sezon puan alamadı hatırladığım kadarıyla. Almanya'da almış olabilir diye düşünüyorum ama yok, almadı. Belki burada alabilir. bir on altı ile Verstappen en hızlı turu bir kez daha güncelledi. Verstappen bu sezon ciddi şekilde şampiyonluğu alacağını belirtti. Bu arada ön tarafta Antonio Giovinazzi'ye konuk oluyoruz. İtalyan pilot Leclerc'e karşı kendisini gösterdi dış taraftan ve Ferrari ile beraber Charles Leclerc'i geride bırakarak Haas pilotunu avlamış oldu. Şimdi Leclerc'ten karşı atak çabası gelebilirdi ama Giovinazzi aracını iyi bir şekilde konumlandırdı. İtalyan pilot sezonun en hızlı araçlarından birini geride bıraktı. Leclerc'te bugün problem olabilir. Aslında olması gereken yerler buralar değil. Bu arada ilk sektör sonunda müthiş bir arkadan kayma yaşadık. Yani öyle bir kayma yok. Direkt aracın arkasını kaybettik yani. Hamilton aynı durumu iki bin on yedide çok yaşamıştı. Sıralama turlarında aynı virajda her seansta Q bir, Q iki ve Q üç her seansta aynı hatayı yapmıştı. Biz de bugün ona benzer bir hata yapmış olduk. Ön taraftaki isimlere D R S ile yakın olabilmemiz için bir saniye mesafesinde kalmamız lazım. Ve şu anda yani bu şekilde ilerleyebilirsek bizim stratejik hamlemiz işe yarayabilir. Beklediğim şekilde arayı açmadılar. Start düzlüğünde dış tarafa doğru açılıyoruz. Red Bull'dan atak yememek için ama Devon Butler zaten öyle hızlı bir şekilde arayı kapatamadı. Magnussen iyice yavaşladı ilk virajda. Ön tarafta resmen bir tren var. Başını çeken kim göremiyorum şu anda ama Evet, bu arada Antonio Giovinazzi ataklara doymadı. Şimdi Mercedes pilotu Alexander Albon atak yapacak. İlk sektör sonunda ve Ferrari Mercedes'i geride bırakarak bir sıra daha yükselmiş oldu. Lucas Weber şimdi Albon'un peşine düşecek. Ferrari bugün oldukça hızlı rakiplerine karşı. Albon son anda aracını iç tarafa doğru konumlandırdı.
Okay, some information on Perez. They seem to have an issue.
Evet, Perez'in aracında problem varmış. McLaren pilotu ön taraftaki isimleri ciddi şekilde yavaşlatabilir. Tabii bu bizim işimize gelecektir ve Perez'i de rahat bir şekilde geçeceğimizi düşünürsek bir sıra daha kazanacağız. Devon Butler da baskıyı arttırmaya başladı.
We pretty much burned off our excess fuel.
Şimdi ikinci sektörün sonundayız.
We'll be back on target soon.
Magnussen'e oldukça yaklaştık ve Perez'i avladılar.
Don't wait too long to turn the engine down.
Ön tarafta Lance Stroll Perez'i geçti. Stroll'e avantaj sağlayacaktır. Magnussen'e oldukça yakın şekilde çıkacağız start düzlüğüne. Belki bir atak şansımız olabilir takım arkadaşımıza karşı ama Magnussen arayı açtı. İlk virajda atak yapacak bir şansımız yok. İç tarafa doğru kendimizi fırlatıyoruz Magnussen'e karşı. Şansımızı denemek için Magnussen son anda üstümüze doğru kapattı. Burada geçmemize izin vermedi. Şimdi tekrardan D R S ile beraber yaklaşıyoruz. Dış taraftan şansımızı deneyeceğiz. İkinci virajda dış taraftan öne doğru geçmiş durumdayız. Biraz önden kayma yaşadık ama Magnussen'i olağanüstü bir atakla geride bırakıyoruz. İnanılmaz bir atak. Şimdi Perez'e yaklaşıyoruz. Sıradaki hedef Perez. McLaren'e karşı yaklaşıyoruz. İlk sektör sonunda dış taraftan onu da avladık. Perez'i de geride bırakıyoruz. on üçüncü sıradayız. Birden yarışa renk geldi. Perez'in sorun yaşamasıyla ön taraftaki isimler yavaşlayınca bize fırsat doğmuş oldu. Atan tekrarı işte mükemmel bir atak yaptık. Takım arkadaşımıza biraz da arkadan kayma yaşadık. Önden kayma da yaşadık ama aracımızı orada tutabilmek bize pozisyonu kazandırdı. İlk virajda beklenmedik bir yerde dalmıştık Magnussen'e karşı ama geçmemize izin vermemişti. Şimdi altıncı tura giriyoruz. Ön tarafta Romain Grosjean Mercedes'le
I'm leading our teammate by one point eight seconds.
yarışa renk geldi cidden. Bakalım bu şekilde ilerleyebilirsek on üçüncü sıradayız. Yumuşak lastiklerle ciddi şansımız olabilir puan almak için. bir nokta bir saniye Romain Grosjean'la olan farkımız bir kez daha dışarı taşmış olduk orada. Buradaki körblere Red Bull aracında rahat bir şekilde saldırabiliyorduk. Çünkü aracın süspansiyon sistemi ve mekanikleri buna izin veriyordu.
Ama bu araçla onu yapamıyoruz. Hatta sınırlar içerisinde durmakta zorlanıyoruz bu araçla. Şimdi Grosjean'a karşı bir saniye mesafesindeyiz. Evet, yedinci turda start düzlüğündeyiz. Lance Stroll şu anda Leclerc'e atağa kalkmış durumda ve Renault'la Haas'ı geride bıraktı. Kanadalı pilot son yarışlarda form olarak ciddi bir şekilde seviye atlamış durumda. Bu arada arka tarafta Sebastian Vettel Magnussen'e atak yaptı. Takım arkadaşımızı geride bırakmak için uğraşıyor. Alfa Romeo ile Racing Point'in arasındaki kıyasıya mücadele. Dış taraftan gelecek Vettel. Aynı hata tekrarlayacak. Bizim yaptığımız aynı hata tekrarlayacak. Magnussen bu kez direniyor takım arkadaşımız. Ama Vettel şimdi Magnussen'in önüne geçmek için oldukça avantajlı bir konumda ilk sektör sonunda. Magnussen'i geride bıraktı. Evet, önümüzdeki isimler pite girince biraz daha temiz havaya kavuşmuş olduk. Bir iki tur daha dışarıda kalıp pit yapacağız yumuşak lastikler için.
Flags ahead.
Önümüzde Lewis Hamilton.
No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens.
Evet, Albon yarışa veda etti. Mercedes pilotu son anda körlerde müthiş bir kontrayla, çok iyi bir kontrayla arkadan kaymayı toparlamayı başardık. Körblerde kontrolü kaybedince farklı açıdan bakıyoruz. Resmen drift yaparak, yanlayarak körbleri geçmiş durumdayız. Çok güzel sahneler. Evet, pite giriyoruz dokuzuncu turda yumuşak lastiklere geçmek için. sekiz tur olacak önümüzdeki isimleri geçebilmek için. altıncılığa geriledik.
Go, go now.
Giovinazzi geçti, Gasly geçti. Şimdi Stroll geçecek. Ricciardo yaklaşıyor şu anda. Vettel, Vettel'in önünde kalmak çok önemli.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
Burun farkıyla da olsa Vettel ön tarafta, iç taraftan tekrardan yerimizi tekrar almış olduk Vettel'e karşı. on birinci sıradayız. Önümüzde Grosjean ve Ricciardo olacak. Şu anki lastik avantajımızı düşündüğümüzde ikisini birden geride bırakmamız bir hayli kolay olacaktır normal şartlar altında. Zaten bayağı mücadele ettikleri için birden arayı kapatacağız. bir nokta bir saniye şimdiden aradaki fark. Şimdi Grosjean Ricciardo'ya baskıyı arttıracaktır tabii. Önceki yarışta Albon Mercedes'in dayanıklılık sorununa kurban gitmişti yine. Şimdi Grosjean'la olan farkı gözle görülür bir şekilde kapatmaya başladık. iki bin on dokuzda Hamilton Verstappen'le olan arayı bu şekilde kapatmıştı. Birden arayı kapatıp Verstappen'i geride bırakmıştı. Grosjean'a karşı dış taraftan gelecektik. O kadar çok fazla yol tutuşumuz var ki. Şimdi son virajda tekrardan deneyeceğiz şansımızı Mercedes'e karşı. Ama Grosjean geçmek için bize boşluk bırakmayacak derken mükemmel bir atak yapıyoruz Romain Grosjean'a. Mercedes'i geride bırakarak puan barajına yükselmiş olduk. Şimdi Ricciardo'ya yaklaşıyoruz. İlk virajda bakalım boşluk bırakacak mı bize?
Okay, good work.
İç tarafı bıraktı.
Great pass.
Son anda üstümüze doğru kapanınca gidecek bir yer bulamadık. Ricciardo Boşluk bırakıp bırakmama konusunda kararsızdı. Tekrardan içeri doğru ani bir şekilde kendimizi gösterdik. Ricciardo büyük baskı altında, Renault pilotu. İlk sektörde bakalım çılgınca bir atak gelebilir Ricciardo'ya karşı. Renault pilotu tüm gücüyle direniyor şu anda. Bunların arkasında kaldığımız her saniye ön tarafta Stroll ve Gasly'nin bizden kaçabilmesine fırsat verecek. Evet, son virajda arayı iyice kapatmış durumdayız. Dış taraftan gelecek kadar yol tutuşu var şu anda araçta Renault'e karşı. Bakalım şimdi rahat bir şekilde geçiş yapacağız. Ricciardo'ya karşı yaklaşıyoruz. Kendimizin en iyi turunu attık. İç taraftan rahat bir şekilde Renault pilotunu geride bırakarak dokuzuncu sıraya yükselmiş olduk.
Okay, you're in the top ten.
Yarışın başında on sekizinci sıradaydık. dokuz sıra yükseldik. Önümüzde diğer bir Renault Lance Stroll olacak. Almanya'da kendisiyle kıyasıya bir rekabete girmiştik. Şimdi tekrardan yaklaşacağız Kanadalı pilot için. Yarım saniye geliştik. Önümüz açılır açılmaz. Şimdi Stroll'ün D R S mesafesine geldik. Sonraki turda D R S'yi alabiliriz. Ricciardo kolay geçilmedi. Stroll'ün son yarışlardaki formunu düşünürsek o da kolayca pes etmeyecektir.
We have five laps of fuel remaining.
Ama yine de dokuzuncu sırada bitirirsek bile çok iyi bir sonuç. on sekizinci olarak başladığımız yerde dokuzunculuk ilaç gibi gelecektir bize. bir nokta iki saniye arayı açtı ilk sektörde biraz. Tabi Ricciardo ile Grosjean'ın arkasında biraz zaman kaybettik. Grosjean'ın arkasında çok kalmadık ama Ricciardo biraz zaman kaybettirdi. Yumuşak lastiklere geçince körblere de saldırmaya başladık yavaş yavaş yol tutuşunun artmasıyla. Evet, D R S'yi almış durumdayız Stroll'e karşı ama atak yapacak bir fırsatımız yok.
We're leading our teammate by six point zero seconds. They're on fresh mediums. They're in thirteenth.
Ya işin garip tarafı, ben Stroll'le arayı kapatmaya başladıkça o da Gasly'yle olan arayı kapatıyor.
The time last lap was a one nineteen point four.
Yani sonraki turda o da D R S alırsa Stroll'ü geçmemizin imkanı olmayacak. Ricciardo'nun arkasındayken kaybettiğimiz o değerli zamanlar, bu arada ilk sektör sonunda yine bayağı bir zaman kaybettik.
There's four laps of fuel remaining.
Stroll'le olan arayı iyice kapattık. Elimizi uzatsak değeceğiz şu anda. Renault'a karşı çabucak geçilmesini bekleyeceğim Gasly'nin. Yani formsuz bir duruma denk gelmesini ümit edeceğiz. Gasly çabucak geçilirse aradan Stroll'ü de çıkartabiliriz. Bir kez daha zorlayacağız derken arkasını kaybettik aracın. Evet, start düzlüğüne bir kez daha çıkıyoruz. Bu kez önceki tura göre çok daha yakın bir konumdayız ama Stroll'de de D R S var.
Okay, you're catching the car ahead, but remember we need to get to the end of the race on these tyres.
Tam tahmin ettiğim gibi oldu şu anda. Hiçbir şekilde yaklaşamıyoruz. Yani Renault zaten düzlüklerde çok hızlı bir araç. Gasly'nin birden yavaşlaması, Stroll'ün birden hızlanması çok zamansız bir anda oldu. Bir iki tur sonra zaten lastiklerimizin performansı düşeceği için çok da bir şey yapamayacağız. sıfır nokta dokuz saniye. Arada sabit tutmaya çalışıyorum arayı ama yavaş yavaş farkı açıyorlar.
Battery charge is low.
Bir kez daha start düzlüğüne çıkıyoruz.
Gap to teammate behind is seven point seven seconds.
Şimdi Stroll Gasly'ye karşı atak girişiminde. Gasly'den iyi bir savunma geldi. İkinci virajda Stroll dış taraftan şansını denedi. Gasly yerini çok iyi bir şekilde savundu. Yani biz Red Bull'dayken böyle yarışmıyordu kendisi.
We've only got two laps of fuel left.
Yani ikili savaşlardan bahsediyorum bu arada. Yani tek tur olarak iyi konumdaydı ama yarış içerisinde biraz daha geride kalıyordu rakiplerimize göre. Yani buralarda arayı iyice kapatıyoruz ama start düzlüğüne çıkarken birden açılıyor fark. Lastiklerimiz de yavaş yavaş tempodan düşmeye başladı. Çalışma aralığı yani ısınmaya başladığı için oldukça aşındılar. Elimden gelen her şeyi yapıyorum ama Stroll oldukça hızlı start düzlüğüne çıkarken bakın şimdi arayı nasıl açacak, iyi bir şekilde izleyin. Hiç olmadığımız kadar yakınız Renault'a. Bir kez daha atak yapamadan düzlüğün sonuna gelmiş olduk. Macaristan'da zaten geçiş yapmak oldukça zor. Bariyersiz Monaco denmesinin sebeplerinden birisi de budur.
Yarım saniye farkla devam ediyoruz takibe. Virajlı bölümlerde iyiden iyiye arayı kapatıyoruz ama düzlüğe çıkarken tabii farkı açıyorlar. Downforce konusundaki eksikliğimizi giderebilmek için daha fazla kanat açısına yöneldiğimizden kaynaklı bu. Belçika'da çok daha iyi bir sonuç alacağımızı ümit ediyorum ben. Gelen son güncellemelerle, tabii daha fazla güncelleme yapacağız. Yarışın sonunda güncelleme ağacını göreceksiniz.
The battery is low on energy. Reduce E R S deployment.
Bu kez de D R S mesafesindeyiz ama önceki turda geçemediysek şimdi hiç geçemeyiz. Ve zaten uzadı gitti. Direkt uzadı. Hiçbir şekilde yakalama şansımız yok.
This is your final lap, final lap of the race.
Artık motoru koruma moduna geçeceğim. Hiçbir şekilde geçme şansımız yok. Yarışın sonunu görmemiz lazım.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Yakıtımız biraz eksidi ama çok büyük bir sorun olacağını sanmıyorum. Yakıtı neden azaldığımı daha öncesinde anlatmıştım ama yine de söylememde fayda var. Aracın e, ağırlık konusundaki dezavantajını azaltmak için daha fazla yakıt almıyorum. Yani eksiye bile inmeyi düşünüyorum bazen. Yakıtı fazla alıp sürekli e, hızlı modda gittiğiniz zaman düzlüklerde hızlı olursunuz ama virajlarda savrulacağınız için lastik aşınmasında da sorun çıkartacaktır ağır bir araç. O yüzden daha az yakıt alıyoruz. Bu arada Grosjean dış taraftan geldi. Son anda arayı kapattı. Kendisine start düzlüğüne çıkarken yaptığımız ataktan dolayı oldukça içerlemiş olmalı. Birden arayı kapattı. Damalı bayrağı dokuzuncu sırada görerek ilk yarıya puanla nokta koymuş olduk. on sekizinci olarak başladığımız yarışı dokuzuncu olarak tamamlıyoruz.
All right, race over. Take care of the car on the way in.
Avusturya'dan bu yana tüm yarışlardan puan çıkarmayı başardık. Verstappen bir kez daha yarışı kazandı bu arada.
Brilliant stuff from Toro Rosso today. What a superb victory.
Şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerliyor Hollandalı pilot.
What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today?
Önceki yıllarda Haas'ın üstünlüğüne
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track.
Haas'ın üstünlüğüne boyun eğmek zorunda kalıyordu Toro Rosso pilotu.
I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
Bu sene işler değişmiş durumda. Kvyat beşinci sırada tamamladı. Ferrari'de gelişim var.
And look at this, they're coming out now.
Evet, Hamilton da takım arkadaşına katılmış oldu.
Toro Rosso have developed something of a reputation for forging exciting talent, and we can see that here.
Sezonun ilerleyen noktalarında Hamilton araca uyum sağladı ve Verstappen'e Verstappen'e eşlik etmeye başladı podyumda.
An incredible victory.
And after this round of the World Championship, here's how things look in the driver's table.
Takım arkadaşımız Magnussen on dördüncü sırada bitirmiş yarışı. on dördüncü başlayıp on dördüncü bitirmiş.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
Puan alsa şaşardım zaten. kırk bir saniye geride.
Some amazing talent out on the track today, but Anthony, who would you pick as your driver of the day?
From my point of view, it'd have to be the Alfa Romeo driver.
Yarışın pilotu seçildik.
There was a lot going on all down the field, but they were the only one who I really felt maximised their potential.
otuz bir puan oldu şampiyonadaki toplam puanımız. Verstappen elli üç puanla şampiyonaya liderlik ediyor şu anda Sainz'e de karşı.
It's time to check out the constructors' standings. Toro Rosso secure a position at the top.
Sözleşme görüşmelerindeyiz. Ka-, isteyeceğimiz her şeyi kabul etmek zorundalar. Ve maksimum şekilde tüm taleplerimizi istedik ve kabul ettiler.
Okay, that proposal looks good.
Şimdi güncelleme yapacağız.
It seems all parties are happy with the deal, so it'll commence the next race weekend.
Belçika'ya topumuzla, tüfeğimizle geliyoruz. Podyum için bile uğraşacağız. Aerodinamik tarafında ön kanada güncelleme yapacağız. Motor, motor tarafında güncelleme yapmayı düşünüyorum ayrıca. Güç tarafında. Yeni güç ünitesine de geçeceğiz. İçten yanmalı motor, M G U K, pardon M G U H ve turbo güncellemesi yapacağız. Yani güncellemesi değil, yeni üniteye geçeceğiz diyelim, daha doğru olur. Fren tarafına mı yapsam yoksa E R S güncellemesi mi yapsam onu düşünüyorum şu anda. Aerodinami tarafında puanımız yetmiyor şu anda. E R S güncellemesi yapacağım. E R S'nin kullanımı konusunda. Ve bu güncellemelerle Ferrari'nin arkasına yerleşmemiz lazım normal şartlar altında. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz böylelikle. Ee, güzel bir yarış oldu nispeten Macaristan'ı düşündüğümüzde. Yani Macaristan'ın yapısına göre oldukça güzel bir yarış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.